Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size ilk videomda bu YouTube kanalını Brawl Stars'ta Yopmail hesapları dağıtmak için kurdum. Birazdan bu hesabın içinde neler olduğunu göstereceğim size. 10.000 kupalı zaten hesap, çok güzel. İçinde efsanevi Spike bile var. Hemen göstermeye başlayalım. Gale varmış. Chromatic Gale, Spike, Mortis, Nani. Adam bir salsa göstereceğim her şeyi. B'si vardı, gördüm. BB'si vardı. Frank'i de vardı yanlış görmediysem. Evet, bakalım. Aynen, Frank'i var. Piper'ı var. Jackie'si, Carl'ı. Gördüğünüz gibi zaten bunların hepsini söylememe gerek yok. Hemen Yopmail'ini göstereceğim bu hesabın. Adam çünkü izin vermiyor. Hemen bu mesela hesaplar kaçırılmaz arkadaşlar. Spike var. Kimin hesabında mesela Spike? Aa, yanlışa tıkladık. Bekleyin, hemen giriyorum. Bu hesaptı. Yani arkadaşlar bu hesapları bence siz de alın. Çünkü bu hesaplar yani kimin hesabında bu şeyler var. Yine yanlışa tıkladım galiba. Evet. Bu arada arkadaşlar ikinci videonun gelmesi için bu videonun ilk kanalımı yeni açtığım için 5 like alması lazım. 5 like alırsa hemen videonun devamı gelecek. Yani videonun devamı gel derken Yopmaillerin devamını hemen çekeceğim. Nereden bakılıyordu? Buradandı. Evet. Yopmail'i bu hesabın ersinyekin@yopmail.com. Hemen çıkışımızı yapalım. Diğer hesabımıza geçelim. Bu arada arkadaşlar ben size kötü bir hesap göstermem zaten. Kötü hesabı yani ne yapasınız ki, siz de ne yapasınız? Ben de yani izleyicilerime kötü hesap niye göstereyim? Evet, bekliyoruz. Bu hesabımızda da Gale var. Jin var. Bibi, Frank, Piper, Jackie. Bu kahramanlar var. Ve bu hesabımız da 10.000 kupada. İsterseniz alın.
Hemen tekrar bunu da yopmailini göstereyim. Bunu da yopmaili zel@yopmail.com. Hemen çıkışımızı yapalım. Diğer hesaba geçelim. Arkadaşlar evet, 5 like'ı geçmesi lazım bu videonun. 5 like bence fazla bir rakam değil yani. Atarsınız diye düşünüyorum. Atarsanız hemen diğer videoyu çekeceğim. Bu hesapları da bulması arkadaşlar öyle kolay değil, hepsini böyle yapması. Bir de isterseniz bu hesapları nasıl alacağınızı bilmiyorsanız yoruma yazın. Bu hesapları kendinize nasıl alacağınızı da size söyleyeyim. Göstereyim, ayrı bir video yapayım onunla alakalı. Bunu da yoruma yazın isterseniz. Bu hesabımızda 8000 kupalı Jean, Mortis, B ve bu karakterleri var. Evet, diğer hesabımıza geçelim. Neredeydi? Buradaydı. Bu hesabımızın da yopmaili 331@yopmail.com. Hemen bu hesaptan da çıkış yapalım. Devam edelim hesaplara. Nerede kalmıştık? Buradaydı galiba. Evet arkadaşlar, videoya like atın. Bu arada 5 like istedim ama abone de olun lütfen. Zili açın. Bu hesapları ilk siz alın. Yani Gale var bu hesapta da gördüğünüz gibi. Sprout, Tara, B, evet B, Pam, Frank ve Bibi de görüyoruz ekranda zaten. Bu arada arkadaşlar, kanalımın aboneleri hızla yükselirse ben de daha çok içerik çekerim. El Primo'muz 10 seviye, 2 yıldız gücü de 2 aksesuarı da var. Bu şey karakterleri de göstereyim. Bu hesabı da alabilirsiniz. 12.642 kupada. Hemen yopmailini gösteriyorum. ilgi@yopmail.com. Bu hesabımızda arkadaşlar son hesabımız olsun. Bu videoluk bu kadar. Bir tane daha video çekmemi isterseniz like atın, abone olun ve 5 like'ı geçsin bu video. Bu arada abone olduktan sonra o yandaki zile de basın ki herkes her şeyi yapın, onu etkinleştirin. Çünkü öyle yapmazsanız ben videoyu atınca bildirimi gelmiyor. Bu videoda bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.